Bak biz solucan arıyoruz.
Solucan bulan. Dur şöyle geçeyim.
Bize yardımcı olur musun? Bizi Balıktaysan Mutlusun kanalındaki arkadaşlarım, nasıl bir dirençten karşılaşıyorum. Kum kazacağım diyorum, kurt çıkartacağım diyorum varsa. Yok, bak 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 kaçalım. Aa, görüyor musun? Hii. Aa. Ah, bakın arka fondan ben nelerle uğraşıyorum yani sizler için. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bak bak bak. Şimdi böyle bir koydayız. Gümüşlüğün alt kısımlarındaki koydayız. Şimdi Gülşah Kaptan şey yapacak, çekecek. Ondan sonra ben de en azından bir bakalım, her koyda aynı kurttan çıkıyor dedik.
Çöpü nereye koyar?
Çıkacak mı? Çıkarsa çıkar, çıkmazsa ne yapalım yani? Hani yapacak bir şey yok. Şimdi ben kamerayı Gülşah Kaptan'a vereyim. Bir çeksin bakalım. Kurt çıkıyor mu? <laughs> Burada biraz önce domuzlar vardı.
Domuz çıkacak. Hadi çabuk.
<laughs> Yavrular burada besleniyorlar. Tabii tabii biraz sıkıntılı. Tabii. Şimdi artık bunların yaşam alanlarına biz girdikçe onlar da bizim yaşam alanlarımıza giriyorlar. Yani diyorum ki biz onların yaşam alanlarına giriyoruz, onlar da bizim yaşam alanımıza giriyor.
Çok güzeller ama ya.
Mera çok harika.
Müthiş bir yer ya. Nasıl dedim ya, güzel bir yer. Bura mangal yer.
Burası değil mi?
Çok iyi.
Bunlar yerden ne alıyor? Ne besleniyor? Neyden besleniyor?
Ottan, çöpten. Böyle.
Ne bulursa.
He, buralar. Ne bulursa.
Karınca marınca.
Çok güzel. Baksana size. Koyun güzelliğine bak.
Evet. Oh, harika. Bayağı dik bir rampadan indik.
Orada çekirdek falan kırıkları var ya, onları yiyorlar.
Ha, çekirdek kırıkları değil mi?
Patates kırıkları var ya.
Ha, evet evet.
Çok yaklaşma, anne kızar.
Evet. Ben de. Ne bulurlarsa yiyorlar.
Ben bir dalayım. Geliyorsunuz değil mi?
Geliyoruz geliyoruz.
Hadi bakalım.
Gümüşlükten şöyle izah edeyim. Gümüşlükten aşağı doğru indik ama inanılmaz dik bir rampadan aşağı indik. Fenaydı. Ama burayı bilen biliyor.
Biraz sonra çekimlere devam ederiz. Bir denize girelim, bir rahatlayalım. Sayılar var ama herkese yetiyor. Evet, şunlardan gireceğiz değil mi?
Anlamadım.
Şey, çantamızı alalım mı?
Ne?
Havluların o çantayı.
Çantanın içinde bir sürü şey var benim. Sadece havluyu mu alsak ya da bu bölgeye mi gideriz?
Çantayı alalım, şey yapalım. Arabanın anahtarını da çantaya koyarız.
O zaman senin çantayı alalım daha küçük.
Tamam, bu kırmızıyı alalım.
Sen o havlumu aldığı yere attı.
Tamam. Atmadım, kaydı.
Attı. Aynı benim attığım gibi attın, gördüm.
Baksana benim çanta falan hepsi langır lungur düşüyor.
Videoda çekiyorsun. Videoda çekiyorsun, orada belli olur nasıl attığını görürsün.
Videoda çekiyorum. Evet. Kanıtlı ve kayıtlı. Hı. Şimdi koy istersen.
Artık nezaketini yitirdin gibime geliyor.
Nezaket, nezaket. Nerede kaldı nezaket?
Çok dikkatsiz, özensiz bir şeysin.
İstanbul'da mı kaldı acaba? Hayır, düştü. Bak ona bakarsan benim şeyim de düştü. Tamam, şimdi denize girelim. Ondan sonra bakalım.
Düşmesi ayrı bir şey, bakman ayrı bir şey.
Buyur. Ben başını kıçını keserim. Hadi hadi. Gel beni takip et. Hadi. Şimdi şöyle diyor adamcağız, yorma adamcağız.
Hadi gidiyoruz, gel yanıma.
<laughs> Benim işim olmaz. Niye? Kemal'in büyük balıklarla işi olur. Melan olur.
Kurtarsaydın ya beni de.
Allah kurtarsın.
Amin.
Allah.
Bak benim burada spor testim var bak.
Aa, süper.
Oo, çek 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 çek. Maşallah maşallah. Kaç çekiyorsun usta? Maşallah.
Allah çektirmesin. <laughs>
Allah çektirmesin.
Allah çektirmiyor, ben çekiyorum.
<laughs>
İşte olay burada. <laughs>
Şimdi burada hani her koydan bir kurt çıkıyor dedik. Deneyelim bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkartmak için şey kurt aslında yani Ahtapot'tan bana hareket yapıyor arkadaşlar, şikayetçiyim. Böyle yapıyor. Ne yapıyoruz? Kumun suyla buluştuğu yere dönüyoruz.
Düşüyordum.
Düşüyordu. Şimdi yalnız esasında kumun dokusu çok güzel. Şimdi ümitsizliğe kapılmıyoruz. Bakıyoruz. Benim gözüm görmeyip senin gözün görürse söyle.
Yok. Biraz daha buradan galiba.
Ha, şurası biraz daha fazla galiba.
Aşağıdan.
Şurası değil mi?
Bir tane arpa suyundan.
Evet, arpa suyuna zaten gözler görmüyor. Ha, şöyle. Hadi bakalım, bismillah, rast gelsin. Böyle olduğu zaman Allah.
Oh, yok burada yok.
Oh, oh.
<laughs> Kaçıyorum ben.
Yok, mayom ıslandı.
İyi oldu.
Telefonu düşüren yok. Mayom ıslandı.
Her yerde olmak zorunda mı bu kurt?
Şimdi her yerde olmaz.
Şuraya gel.
Şimdi gerçi havuza gireceğiz.
Ya şöyle girsen.
Bir de böyle deneyelim.
Bence burada kurt yok.
Şimdi her koyda çıkıyor diyoruz ya. Şöyle bakalım.
Aa, var mıydı ya? Yok, yaprak mı?
Dur bakalım. Onlar biraz yaprak var. Yaprak konuyu karıştırıyor. Haydi.
Ya Kemal abi ya. Kurtarsaydın beni ya.
Ah Kemal abi. Bir de şuraya deneyelim. Tam ortaya doğru.
Nereyi?
Gel şu ortaya.
Hadi gel.
Ondan sonra diyelim ki bu koyda. Gerçi bak burada biraz çok. Yalnız burada tabanda şey var. Taşlık var.
Burada bir çalışma var, kaya falan.
Yok, burada yok.
Ya sen burada şurada başka yerde dene.
Gel. Her tarafı kum oldu. Burada taş var.
Dediğim şeyi bipleme olayın var mı?
Ne?
Bir şey dersen bipleyebiliyor musun?
Yok, bitlemeyeceğim. Direkt yayınlayacağım. Takipçilerim görsün. Ne zorluklardan baş ediyor o. Aa! Buranın taban biraz taşlıklı. Şimdi elden fazla kazamıyoruz.
Ya yok burada solucan molucan ya.
Şimdi yok, sen kamerayı sarsma. Yani şimdi bu solucan pis şey misin acaba? Neyse. Şimdi ben İstanbul'dayken daha derinlere de giriyorum. Şöyle. Kumun yapısı esasında yani kurda müsait. Ama bu bölgede kurt yok demek ki. Şöyle bakıyoruz. İlginç ilginç bakışlar görüyorum. Diyorlar ki ne arıyorsunuz?
Solucan arıyoruz.
<laughs>
Ama yok.
Balık tutmak için solucan bakıyoruz.
Onlar yaprak. Islandım.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor mu?
Bir yanaşalım, yanaşalım.
Aa, kürek lazım.
Nereden çıkıyor? Çıkartanlar var mı?
Getiriyordu bize.
He, ya biz YouTube kanalı için çekim yapıyoruz da normalde İstanbul'a çıkıyor.
Aa. Evet, burada da çıkıyor.
Hani takipçilerimize diyoruz yani her koydan çıkıyor falan diye, yani lafımızı yememek için gelelim de kazalım bakalım diye.
Gerçekten çıkıyor. Siyah şey.
Aynı şekilde bak Samsun'dan geldim. Balığa gelirim diye burada. Ben de denedim, ben bulamadım.
Evet. Biz vallahi nasıl biliyor musunuz? Kemal Bey var sağ olsun, biz Melanur'a doyduk. Şimdi yarından sonra Çukurlu'ya mercan avına gidiyoruz.
Abi nereye gidiyorsunuz? Tekneyle mi açılıyor?
Botla açılıyoruz.
Botla açılıyor. Kıyıda siyah mı?
Ama gün torba koyunda zıpkın çocuklar böyle çupra vurmuşlardı. Şimdi İstanbul'dan oyuncağım geliyor, zıpkınla deneyeceğim şimdi sonra.
BODRUM'DA, Burger King'de. Merkezde BODRUM'DA.
<laughs> Bir şey var mı?
Burger King'in orada çocuklar attısı ve kızartma patates falan attılar, yemlediler ya.
He, patatesten çocuklar tutuyordu.
Patates kızartması yiyor balıklar.
Birkaç gün oldu buraya gelelim. İkidir demir.
Ha, ondan. Balıktaysan Mutlusun kanalıma abone olabilirsiniz. Niye biliyor musun?
Biliyorum, kanalı biliyorum.
Sürekli yani böyle ilginç şeyler bakın arıyoruz bir şekilde.
Evet, ben izlemişim galiba yaşıyorsunuz yani.
<laughs> Tutturmaya çalışıyoruz bakalım.
İnşallah rast gelsin.
Olursa olur.
Çıkıyordu yani, bulup getiriyordu bize bulup. Ya oğlunuz buldu.
Oyuncakları aldık.
Süper. <laughs>
Çocukluğumuzdan beri değişen bir şey olmamış. Hala oyuncaklarla oynuyor.
Baba bulamamış ama oğlan bulmuş. <laughs> Süper.
<laughs> Ama İstanbul'da bir YouTube çekimi yaptım. Kurt çekimi. 64 bin izlendi.
Abi kürekle bir ara video vardı.
Ha, bayağı çıkarttı.
Onda siz çıkartıyordunuz.
Tabii canım yani.
Videoyu izledim, evet.
Ya kürekten bir daldırıyorsun 25 santim giriyorsun.
Silivri'de
Hatta diyordunuz yani sahil kumluk olan her bölgede çıkabilir.
Tabii. Ve orası nasıl bir takoz mırmır veriyor. Ondan sonra çok güzel balıklar veriyor, levrek veriyor. Çocuklar bayağı bir tuttular.
Abi bilmiyorum, burada öğrenebileceğimiz bir yer var mı kıyıdan?
biz de deniyoruz.
Vallahi torba sahil. Takoz.
Bodrum Reis var ya, ben orayı biraz gözüme kestirdim, liman tarafı.
Evet.
Orayı bir denemeyi düşünüyorum.
Canlı yem. En güzel canlı yem.
İşte onu da bulamıyorum.
İşte istiridye.
Balık ustamız Kemal Bey orada telefonla konuşuyor şu anda.
Evet, şu turuncu şortlu arkadaş var ya, balık duayeni.
O size yardımcı olur. Ona sorarız.
Biz geçen sene geldik.
Karadan tutabileceğiniz yer. Burada yaşıyor zaten.
Biz geçen sene botumuzdan geldik.
Sorarız.
Ya yemi yediriyormuş habire.
Kıyıdan falan, karadan.
Denizin ortasında tanıştık ya, miyav miyav falan bizi mercandan çupraya boğdu yedirdiği için. <laughs>
Abi bu bölge bol. Ben onu anladım.
Tabii tabii en kötü boy.
Evet.
Ama gene kıyıda da var.
Var var.
Bakın şurası,
Bugün orayı denediler.
orası.
6-7 saat orada piştiler.
Tabii. Ama yok. Şimdi şöyle.
Zıpkınla falan anca.
Gün doğumu ve gün batımı. Hayvan av verir.
Biz dedik arkadaşlar ama ısrarla 2'de gidip 6'da dönün.
Yok. Yok. O saatlere yazık olmuş. Çünkü hayvanın yemlenme zamanı sabahın erken saatinden maksimum 9'a kadardır. Gün batımına yakın. Hani buradaki saatleri çok iyi bilmiyorum ama gün tam düşmeden önce bir saat altın saat.
Burayı kazalım. Hayır, burası daha büyük. Gelin.
Takozlar alırsın.
Neyse diyeceğim abi. Ben de burayı koydum.
Tamam. Ben mesela geçen sene, önceki sene böyle kuzuya sıktım. Torba. Kuzuyu alamadım, sinaliti aldım. Akşama yok yok hayır, zıpkını kıyıdan.
Yem olarak mı kullanmışlar?
Zıpkın. <laughs> Yem olarak zıpkın kullandım.
Yem yok.
<laughs> Bugün gittiğimiz koyda. Sonraki koyda. Buraları av verir.
Torba.
Tabii tabii. Tabii tabii yarın mesela şimdi İstanbul'dan oyuncaklarım geliyor. Yarın akşam suya torbada. Atış. Takozları atacağız.
Ben hiç anlamıyorum. Hep yancı oluyorum.
<laughs> Ben de öyle. Yancı. <laughs>
Bakalım belki.
Ben boş iğneyle mercan tuttum. Heybeliada'da.
Gel gel bak bak oyuncağın sahibi gel benim oyuncaklarım dedi.
Aa evet, o tutmuş. Ama zaten tutan da o.
He. Bak biz solucan arıyoruz.
Solucan bulan. Dur şöyle geçeyim.
Bize yardımcı olur musun?
Abi biraz daha.
Bize solucan bulur musun?
Onlara bir solucan bulacak.
Ama müdürüm.
Sanki biraz daha şuralarda su donmayınca buluyorduk.
Evet. Çünkü su buraya gelirse toprak böyle geri geliyor bak.
Tamam. Sen şimdi bize solucan bulabilir misin?
Su geliyor bak, böyle eritiyor.
Oo, çözmüş olayı.
Solucan.
Adın neydi?
Bulut.
Bulut.
Umut.
Az önce nasıl havalara uçuyordum?
Bize umut ol.
Harika. Çok güzel futbol oynuyorsun bu arada.
Evet, havaya bir uçuyordum, yere düşüyordum, sonra gol oluyordum. Ama az önce çok fena bir kurtarışım. Aa, tam burası olabilir.
Var mı orada?
Buralarda sinek yuvası var.
Tam burası olabilirmiş.
Sinekler onları
Orası çok yukarıda ya.
Oo, sineklerin olduğu yermiş.
öldürmüş olabilir. Sinekler orayı
Umut bize umut ol.
Bulut.
öldürmüş olabilir.
He bulut.
Buluttu değil mi? Evet, Bulut.
O zaman şimdi buradan mı?
Hatta ben şnorkelle dalabiliyorum.
Oo.
Harikasın. Şimdi bize kurt bulacaksın.
85 saat, 85 saat.
85 saat mi dalış?
Vay.
Wow. Bulut bu işte usta olmuş.
Bakalım bir.
He?
Hani küçük bulut var.
Hı hı. Yani eskiden bulmuştuk ama artık bir tane bile bulamıyoruz. Eskiden iki tane bulmuştuk.
Şimdi belki yine bulabilir.
Bir yıkanmak istiyorum.
Tamam, ben de elimi yıkayayım. Bulut yıkanmak istiyormuş.
He.
Daha önceden buluyormuş ama artık zor bulunuyormuş.
Tamam.
Bakın şimdi şunu yapacağım.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdilik yayınımıza son veriyoruz. Burada kesinlikle kurt var ama büyük küreye ihtiyacımız var. Asılmamız gerekiyor. Ondan dolayı yani şu an bir şey yapamıyoruz.
Küçük kürekli olmadı.
Bunlarla da anca oyuncu oyun oynuyoruz.
Tırmık.
<laughs> Şöyle saçımızı tarayalım falan.
<laughs>
Neyse ya, sonuçta illa illa var. Umut hatta birkaç tane yakalamış.
Bulut.
Bulut hatta birkaç tane yakalamış.
Bir tane yakalam.
Gelecek vaat ediyor. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı. Sizleri seviyorum. Sevgiler kadar. Like like. Görüşmek üzere.